Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle portakallı enginar pişireceğiz. Öncelikle bir adet havucumuzu ve bir adet patatesimizi küp küp doğradık. Bunu bir miktar haşlamaya bırakacağız. Sebzelerimiz haşlandıktan sonra devam edeceğiz. Haşlamaya bıraktığımız sebzelerimiz haşlanmak üzereler. Onlar bir yandan haşlanırken biz de diğer işlemlerimize devam edelim. Ocağımızın altını yaktık. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyuyoruz. Bir adet soğanımızı tavamıza atıyoruz. Soğanlarımızın bir miktar pembeleşme kıvamına gelene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Soğanlarımız bir miktar kendini bıraktı. Şimdi 5 adet enginarımızı tavamıza koyuyoruz.
Ve daha önceden sıkmış olduğumuz bir su bardağı portakal suyumuzu enginarlarımızın üzerine gezdirerek döküyoruz. Bir tutam da tuz ve bir yemek kaşığı da şeker ilave ettikten sonra kapağını kapatıp bir miktar pişirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika yeterli olacaktır. Portakal suyunu iyice çeken enginarlarımıza haşlamış olduğumuz havuç patateslerimize yaklaşık bir su bardağı bezelye ilave ederek suyunu süzdük, karıştırdık ve bu karışımımızı enginarlarımızın üzerlerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Suyunu iyice çektiği için yaklaşık bir yarım su bardağı kadar daha su ekledikten sonra yaklaşık 5 dakika daha haşlamaya bırakıyoruz ve daha sonra servise hazır.
Evet.
Ve yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.
Tadilat mı yaptılar?